Nitelikli dolandırıcılık suçu iyi hal indirimi ile kaç sene ceza verilebilir? Nitelikli dolandırıcılık suçunda iyi hal indirim Türk Ceza Kanunu 62. maddesinde uygulanma bir süreci. Altta bir oranda indirilme süreçleri olabiliyor arkadaşlar. Pratikte en çok gördüğümüz durum ilk TCK 158 1F'ten 4 yıl verilip daha sonrasında Türk Ceza Kanunu 62. maddesine istinaden iyi hal indirimiyle birlikte arkadaşlar altta bir oranda indirimle birlikte ceza 3 yıl 4 ay indirilme süreci oluyor. 3 yıl 4 ayında cezaevinde yatarı ne kadar arkadaşlar? 8 ay, 1 ayı kapalıda, geri kalan 7 ayı açık cezaevinde. Niye 1 ayı kapalıda arkadaşlar? Çünkü verilen ceza 3 yıldan daha fazla, 10 yıldan daha az. Diğer aşamada şu arkadaşlar, diğer en çok gördüğümüz durum ya 4 yıl veya 4 yıl 2 ay. 4 yıl verilme süreci de şu, hani iyi hal indirimi verilmeden 4 yıl verilebiliyor. Veyahut arkadaşlar şu şekilde bir cezalandırma durumu olabilir. İyi hal süreciyle birlikte. Dosyada zincirleme suç hükümleri vardır. İlk alt sınırdan 4 yıl ceza verilmiştir. Daha sonrasında zincirleme suç hükümleri meydana geldiği için 4'te 1 oranından 4'te 2 orana kadar bir artırılma süreci meydana gelebilir. Daha sonrasında ceza 4'te 1 oranında artırılıp 5 yıla çıkma süreci olabilir. 5 yıldan da Türk Ceza Kanunu 62. maddesine istinaden 4 yıl 2 ay ceza verilme süreçleri olabilir.